Selamlar arkadaşlar. Ee, dün attığım tanıtım videosundan sonra arkadaşlar şimdilik dediğim oyun arkadaşlar indirebildim. İndirildi. Boş alan istedi arkadaşlar. Ee, öyle A P K olarak indireceksiniz. Para ödemeden indireceksiniz arkadaşlar. Ee, yani iki katı gigabyte yer açmanız lazım. Sonra silersiniz. Sonra zaten Sonra e, geri indirirsiniz, indirirsiniz. Benim zaten full oynamadığım oyunları sildim arkadaşlar. Uzun zamandan beri tuttuğum oyunları. E, şimdilik de o oyunu bu arada ben oynadım ama hayatta kalmada oynamadım arkadaşlar. E, birazcık tecrübe edinmek için yaratıcıda oynadım ilk başta. Şimdi birlikte hayatta kalmada oynayacağız. Arkadaşlar giriyorum oyunumuza. Oyunumuz mükemmel arkadaşlar. Uyarı veriyor burada bize. Sonra diyorum arkadaşlar. Ee, benim şu anda normalde oynadığım oyunu getirecek bana. Bugün denediğim oyunu, yani o yaratıcı bölümü getirecek bana arkadaşlar. Bir sürü şey var arkadaşlar. Ben şimdi buradan tabii çıkacağım. İlerlemeye kaydet dedim. Kaydedeyim yine de. Heh. Arkadaşlar geldi arayüzümüz. Arayüzümüz. Oyna dedim arkadaşlar. Burada bakın kayıtta var. Yeni oyun dedim. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar açlık ve susuzluk var bir şekilde oynayacağız. Arkadaşlar e, isterseniz de zorlusunda da oynayarım. Hayatta kalmadan başlayalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Devam etmek için herhangi bir yere dokun diyor. Dokundum. Şimdi eğitim geçmek için dokunma, basın tut. Basılı tuttum arkadaşlar. Hmm. Buradan başlattı bizi. Okey.
Suyumuzu alalım. Yiyeceğimizi alalım şuradan arkadaşlar. Ee, şimdi burada böyle şeylerimiz var. İki tane neden var bu arada da. Şuradaki ekipman çantamızı alalım. Tamam, bu da olsun. Biz bir suyun altına geçelim. Hı, barımız geldi. Arkadaşlar diğer söylediğim oyunda ee, neydi? Oksijen barımız çok az var. Yani çok geliştirmemiz gerekiyor. Şu mantarlardan alayım. Pil yaparız. Pil yapmak için bu mantarlar gerekiyor arkadaşlar. Tamam, mantarlardan aldık. Hoppala. Siz gelin lan. Anam oksijenimiz çok azalmış. Hoppa, fullledik oksijeni. Bunlar neymiş ya, böyle yüzmeye çalışıyorlar. Oh, hoppa aldık. Ee, şimdi şu metallerden toplayalım. Bize o çok çok ihtiyacımız olacak onlardan. Hoppa, bu balık neymiş be böyle? Seni alayım, tamam. Alamadık. Yüzeye dön diyor. Tamam. Yüzelim şöyle bizim yere. Bizim şey nerede? Ha, orada, tamam. Oh. Şuraya bir dalalım ya. Hoppa. Hmm. Bir şey yokmuş burada. Birazcık daha mı mantar toplasam, toplayayım. Ama çok fazla da toplamayayım. Bu sefer bar yanıyor. Lütfen bekleyin diyor. Hı. Burası kaydedilmiş. Hı, tamam. Mantardan da bir sürü toplamışız ya, daha toplamayalım. Tamam, biz şeyimize dönelim.
Hoppa. Şunu da alalım da. Yine bu bizim işimize yarayacak. Ee, şimdi gelelim. Buradan. Ee, ben şunu pişir. İki şunu bir üretelim. Pişirelim onu.
It is common for those accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating inanimate carcass.
Evet, tamam. Şimdi buna geldiğimizde buradan da üretelim bundan.
Remember that humans survived this way for millennia.
Bir tane üretebiliyoruz çünkü bir tane var ondan.
You can too.
Hı. Buradan böyle. Ben bir bundan üreteyim arkadaşlar. Tamam. Oksijen tüpümüz tamam.
Blueprint acquired.
Bundan üreteceğim mağara. Şeyden de lazım. Burada şeyler falan var. Şundan yapacağız. Su altı motor istiyor bir tek o. Onu buluruz. Tarayıcı yapınca. O bizim işimize olacak. Tarayıcımız da bu. Titanyumumuz var. Pil. Pilin yapımını ben biliyorum arkadaşlar. Burada pil. Bakır cevheri lazım bize. Bakır cevheri de birazcık zor bulunan bir şey. Hmm. Şimdi biz ne yapacağız? Şuradan bıçak nasıl yapılıyor? Ha. Ha, onun madde nasıl yapılıyor? Ona bir bakalım. Buydu galiba maddemiz. Su yosunu sal. Tamam, ondan yapalım. Toplayalım, toplayalım, toplayalım. Hı. Şuraya gidelim de ama orada şey var şimdilik. Ondan gizli bir şekilde. Tamam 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 tamam. O kadar da uzaktan nasıl geldi ya öyle? Abi bu ne? Allah korkulur lan. Bir şey geçti. Lan. Uh. Geri girelim. De o, bu dumanlar nerelerden geliyor lan böyle? Ben bu şeyini düzeltmem lazım. O canavar oraya gitmemize izin vermiyor.
Copper is essential for powered equipment.
Evet, işte bu.
Your probability of survival has just increased to unlikely.
Arkadaşlar e, kırışımızda bize bundan bakır cevheri verdi. Pil yapacağız. Ve e, o şeyden yapabileceğiz. Neydi o? Adını unuttum. Ne yapacaktım lan ben? E, şuradan pili ürettim. Hoppala. Şimdi heh, tarayıcı.
Blueprint acquired.
Üretelim tarayıcımızı arkadaşlar. İlk başta tarayıcıyı üretmek de birazcık şey oldu ama.
Scanner can be used to synthesize salvage technology and to record alien biological data.
Dur şimdi benim atlayış yapacağım arkadaşlar. Kargo şeyleri lazım bana. Kargo kutuları arayacağız arkadaşlar.
Self-scan complete. Vital signs normal. Continuing to monitor.
Hmm. Burada e, neden hiç kargo kutusu yok? Ben normalde oluyor diye biliyorum ama kargo kutusu hiç yok lan buralarda. Ben gemilerin oraya gideceğim. Orada illa alacaktır kargo kutusu. Çünkü yaratıcıda oynadığımda kargo kutusunun içinde bir tane şey buldum. O şey sayesinde de işte o deminden gösterdiğim motoru yapabiliyoruz. O motoru yapacağım ondan dolayı. Motoru yapmak çok istiyorum. O motorla hı hızlı basabiliyoruz. Da bir tane yaratık var oralarda. Bayağı bir de derinmiş ya burası. Oh. Ben böyle suyun yüzeyinden doğru gideceğim. Anam. Bir şey mi geçti lan altından?
Bir şeyler yediyor. Envanterimde olması lazım da. Akşam oluyor. Dur. Aha, kargo kutuları.
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes.
Hadi lan bunun içinde ol.
Further study recommended.
Yok, bunun içi gözükmüyor. Evet, içi kuma bakıyor. Bu açık değil. Hemen. Aha, dur lan. Burada bir şey buldum. Bu kargo da açık değil.
Babam nerede lan?